Sevgili dostlar, yeniden merhabalar. Yozgat Sevdalıları Şairler Antolojimizde şair dostlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz ve bugün Kaşif Kani Ertürk sevgili üstadımız sizlerle birlikte olacak. Kimdir Kaşif Kani Ertürk? Akdağmadeni doğumlu olup öğrenimini 2. sınıfa kadar Küçük Çalağıl köyünde okuduktan sonra ilkokulu ve ortaokulu ailece yerleştikleri Sarıkaya'da bitirdi. Liseyi Yozgat Lisesi'nde, yüksekokulu Kayseri'de tamamlayarak Hatay Samandağ'a öğretmen olarak atandı. Aynı zamanda Ankara Eğitim Fakültesi Eğitimde Psikolojik Hizmetler Bölümü son sınıftayken siyasi nedenler yüzünden öğrenimini bırakarak Kars Sarıkamış'ta Topçu Asteğmen olarak vatani görevini tamamladı. Askerlik dönüşü İstanbul'a öğretmen olarak atandıysa da o günün koşullarında tekrar ayrılarak içinde ticaret de bulunan resim ve fotoğrafçılık sanata yöneldi. 12 Eylül'den sonra suların durulmasıyla tekrar eğitim camiasına geçti. Sivas, Amasya ve Nevşehir'de idarecilikler yaptı. 1995-96 yıllarında Şehit Metin Arslan İlköğretim Okul Müdürlüğü'ne atanan Ertürk, 2000-2002 yıllarında Sarıkaya İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlüğü yaptı. Şair kişiliğinden kaynaklanan insan sevdiği ve sevildiği kadarıyla insandır felsefesine ilke edinen Pamukpınar Ertürk'ün eşi, Çağla Gül ve Çağrıcan Sami'nin babası olan Kaşif Kani Ertürk, 2010 yılı Eylül ayına kadar Şehit Metin Arslan İlköğretim Okulu müdürlük görevini sürdürdükten sonra 2010 yılında zorunlu yer değiştirmeyle Kadılı Cumhuriyet İlköğretim Kurumu'na müdür olarak göreve başladı. 2010'da kurulan Sarıkaya Şairler ve Yazarlar Derneği'nin kurucu üyesi olup halen başkan yardımcılığı görevini yürütmektedir. 1987 yılından beri çeşitli edebi dergi, yerel ve ulusal gazetelerde şiirleri yayınlanan şair, aynı zamanda çeşitli edebi ve sosyal paylaşım sitelerinin üyesidir. Şairin kitap ve şiirlerine internet aracılığı ile ve telefonundan ulaşmak mümkündür. Telefonu kitapta yazılı sevgili dostlar. Çıkan eserleri Hava Sensizlik Kadar Soğuk, Yüreğimde Yük, Mazimde Suç Gibisin, Dar Ağaçları Yargısız İnfazlara Kurulu.
Çıkacak eserleri Hayal Kursam Karlar Yağar Düşüme, Yüreğimi Soğutmayan Karlar Gibisin, Hasret Olup Yüreğime Yağarsın, Kendi Karanlığımızın Aydınlığı, bu anı ve mektuplardan oluşuyor. Evet sevgili dostlar, Yozgat'a dair yazmış olduğu 3 güzel şiiri paylaşacağız değerli üstadımızın ve sevgili dostlarım, bunlardan biri Yozgat Sevdası. Lise Caddesi 2 demiş sevgili dostlar. Sinema şeridi gibi geçerken lise yılları, yaşlı belleğime sindi hocaların adları. Bazen sevdalandığımız oğlanları, kızları unutmak ne mümkün o güzelim yılları. Silinmiş olsa da şimdi her birinin yüzleri, unutulmamış sanki bazılarının izleri. Bahri Behzat, İlbey ve de Ali Osmanları, unutulur mu dostlar bilmem Yozgat yılları. Yüreğime gömdüğüm maziyle şen, maziyle şen aşklarım ve siz sevgili dostlarım 20'li yaşlarım. Ya pansiyon hayatım ve uykusuz düşlerim. Söyleyin dostlar, söyleyin, unutulur mu Yozgat yıllarım? Aklıma gelir de bazen hafta sonu gezileri, yokuşunda laf attığımız ebe okulu kızları, kimi güler geçerdi, kiminin vardı aşkları. Unutulur mu dostlar böyle Yozgat yılları? Çapanoğlu'yla anılırken şu Yozgat Lisesi, Ali Keven'le bilinirdi erenlerin sofrası. Öğrenci kaynarken Edip Ersöz'ün lokantası, anılara yurt idi Bademlik ve Nohutlu Tepesi. Sürmeli'de geçer ya Ziyam'ın hikayesi, rahmetli Nida Tüfekçi'nin derlemesi bestesi, soğuğu sert yiğidi merttir Yozgat'ın sülalesi, soğuğu sert yiğidi merttir Yozgat'ın sülalesi. Söyleyin, söyleyin dostlar, unutulur mu Yozgat sevdası, unutulur mu Yozgat sevdası?
Bu dert beni iflah etmez del eyler.
Bu dert beni iflah etmez del eyler.
Benim de çek.
Yozgat'ta yaşanan o günlere küstüm. Daha dün, daha dün gibi resimlerdeki anılar, üzülsem, üzülsem, ağlasam artık neye yarar? Nerede rüya gibi yaşanan o günler? Meğer gençlik bir daha gelmezmiş dostum. Yozgat'ta yaşanan o günlere küstüm. Kışların bahara gebe kaldığı aylar, resimle mazileşir ölümsüz anlar. İçimde susmayan bir sevgili ağlar. Meğer gençlik bir daha gelmezmiş dostum. Yozgat'ta yaşanan o günlere küstüm. Düşünceler düşlere gebe kalırmış, hatıralar mazide resim olurmuş, gözler kör olsa bile yürek görürmüş. Meğer gençlik bir daha gelmezmiş dostum. Yozgat'ta yaşanan o günlere küstüm. Yozgat'ta yaşanan o günlere küstüm. Sevgili Nusret Özbay'a teşekkürler Serap Hanım. Coşan yüreğiniz solmasın, güzel sesiniz susmasın, var olasınız diyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun üstadım. Sizler sağ olun, var olun. Ve Kaşif Kani Ertürk şiirlerinden son şiir Lise Caddesi. Ne Lise Caddesi, of of, ne Lise Caddesi, ne Mustafa Ağa'nın kahvesi, ne Şeker Pınarı, ne Çamlığın havası. Nerede düşlerine yattığımız öğrenci aşklarımız? Kız Sanat Okulu, valilik binası, mazileşen öğrenci aşklarım, sevgili dostlarım. Nerede pansiyon hayatım, Yozgat Lisesi? Nerede İstanbulluoğlu, Nohutlu Mahallesi? Söyler misiniz? Hatıraları gölgesinde bıraktığım badem ağaçları ve nice sevdalara sır olan Çamlık Tepesi.
Yokuşunda yorgunluğu bilmediğimiz ebe okulu, böyle acı mı bitmesi gerekiyor her güzel şeyin sonu? Böyle acı mı bitmesi gerekiyor her güzel şeyin sonu? Duygu sendin, şiir sendin, masal sendin, öykü sendin, uykudaki düşüm sendin, sildin beni bir kalemde. Hayal sendin, hayat sendin, hülyam sendin, dünyam sendin, uykum sendin, rüyam sendin, girmedin hiç düşlerime. Şiir şiir seni yazdım, yazdıkça canımdan bezdim, kendi mezarımı kazdım, her gün koydun kabre beni. Gündüzümdün, gece oldum, şiir şiir hece oldum. Düşüklerden yüce oldum, enginlerde gördün beni. Dön de bitsin, gel şu hasret, günden güne olur nefret. Sıla bile bana gurbet, her gün özler gönül seni. Kaşif oldum, kani oldum, türkü oldum, mani oldum, senin için fani oldum. Görmedin hiç halim benim, görmedin hiç halim benim. Kaşif Kani Ertürk sevgili dostlar. Kaleminiz daim yazsın değerli üstadım. Kendisini şahsen tanımış olmanın mutluluğuyla selamlar diyorum sevgili dostlarım. Ve sevgili dostlar, Yozgat tatlıları şu anda karşıma çıktı sevgili dostlarım. Şimdi ben hangisini söyleyeyim size sevgili dostlar? Yozgat'ın tatlıları neler? Evet, Yozgat nelerle meşhur sevgili dostlar? Bir kere incir uyutmamız var. Ekmek kadayıfımız var. Elbette ev baklavası olmadan olmaz değerli dostlar. Değil mi? Çalmamız var. Pekmezimiz var. Yumurta tatlımız var. Evet sevgili dostlar, en iyisi bir Yozgat'a gitmek. Yassı kadayıf var. Ekmek kadayıfı var. Sini tatlısı var. Evet, incir uyutmasını söyledik. Şimdi yani oruç oruç bunlar böyle gözümüzün önüne. Siz sadece duyuyorsunuz, ben bir de görüyorum sevgili dostlar. Evet, bütün oruçlara Allah sabır versin. <coughs> Güzel insanlar. Şairlerimizi tanıtmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımla. Allah'a emanet olun.